Şunları dolduracağım. Zaten. Önce şuraları bir kaldıralım. Saat dokuz buçuk oldu. Çayımızı falan içtik. Bir tane film vardı. Filmi biraz bakalım dedik ama çok da izleyemedik açıkçası. Ee, Alper'in performans ödevi vardı yine. Geçen hafta yarım kalmıştı. <coughs> Yukarı terasa çıkıp onu tamamladılar. Tahta e, mandallardan sandalye yapmışlardı. Alper'inki okulda kırılmış. Geri onu yeniden tamamladılar. Bir de boyamaları gerekiyormuş. Babasıyla beraber onu yaptılar, boyadılar, ettiler. Ben de biraz Aylin'e okuma yaptırdım. Daha sonra biraz işte bir yandan örgümü ördüm. Bir yandan Instagram'a story attım. Bir yandan YouTube'daki e, yorumlara cevap e, şey pardon yorumları okumaya çalıştım. Bir öbür kanal, bir öteki kanal, bir Instagram bilmem ne. Bir yandan örgü örüyorum, bir yandan Aylin'e okuma yaptırıyorum. Artık dedim yeter, saat dokuz buçuk olmuş ve artık e, yatma zamanı. Yatmak için yukarı çıkacağız. Ortalığı toparlayalım dedik. Çay falan içmiştik. Onların işte son üç tane pastam kalmış. Onları da yarın, şöyle üç tanecik pastam kalmış. Onları da yarın öğlen çayında ben içerim, yerim bitiririm artık. <laughs> Şunları da hatta koyayım aynı şeye. Şu tarafa koyayım. Şurada kalsın. Öbür oda oyuncaklar falan darmadağınıktı. Çocuklarla beraber topladık. Oğlanlara da ders programınızı yapın dedim. Onlar ders programlarını yapıyorlar. Akşamdan yaptırıyorum. Sabaha bırakmıyoruz. Genelde akşamdan. Bu arada bir yandan sütümüzü de ısıtalım. Ay.
Anneciğim bir gün arkadaşım mavi tahta kalemini nasıl bitirdi söyleyeyim mi?
Hı.
Böyle bastıra, hem bastırarak hem vurarak.
Ay yavaş. O zaman kızım bir daha vermiyorsun tahta kalemini.
Vermiyorum, vermiyorum.
Vermiyorsun, tamam.
Kendim kullanıyorum.
Vermiyorsun, evet. Kimseye vermiyorsun. Süt içecek misin Aylin? Süt ısıtıyorum. Ne oldu? Efendim?
Bir şartla, bir şartla.
Ay.
Bir şartla.
<laughs> Vallahi şimdi <laughs> kamera azizliğine uğradık. Ay bu video nasıl oldu ben de bilmiyorum. Biraz önce Yakup elimden zorla almıştı videoyu. Şimdi de ben çekmeceden cezve alıp birden kapatınca <laughs> telefon düştü böylemesine. Neyse şöyle geri yeniden ayarlayayım. Kusura bakmayın vallahi bunlar. Biz bunlara ne diyoruz biliyor musunuz? Şöyle ayarlayayım.
Canlı yayın kazası. <laughs> Hani canlı yayında böyle bir kaza olur.
Anneciğim bu. Anneciğim biz bu harfini biliyor musun?
Ee, sunucu ya da spiker bir şeyi yanlış söyler falan.
Bu. Bu harfini biliyor musun? Bu.
Evet.
Hangisiydi?
Kitapların orada kaldı. Onları hemen al çantana koy.
Hangisiydi?
B böyle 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 gözlük gibi olan. Bak şuraya çiziyorum bak. Böyle düz bir çizgi, sonra böyle böyle.
Bu. Aa!
Hatırladın mı?
Ne? Biliyor musun bu?
Yine tekrar bunun içine koyayım. Ay ben süt çıkarmışım. Kafaya bak. Süt çıkartmışım. Bir, bir kutu daha süt çıkartmışım.
Ha, bunu okuyabilirsin sen.
Vallahi çocuklar kafa koymuyor.
Sana ne ismi sayfa
Ay ay. Ay ben biraz fazladan şey yapayım. Ya bugün akşam yemeğini erken yedik. Ee, erken yiyince yani böyle dört gibi beş gibi falan yedik akşam yemeğini. E, bu saatler oldu, böyle bir acıktım. E, şimdi akşamki yediğim yemeğin aynısını tekrardan yiyesim gelmiyor. Hani aynı gün içerisinde. Mesela öğlen yemiş olsam akşama yerim tekrar. Ama hani saat dört beş gibi yiyince dokuz gibi falan acıkıyorsun. dokuz on gibi acıkıyorsun. O saatte sıcak sulu yemek yemek istemiyor insan. Çayın yanına pasta, bisküvi falan bir şeyler yedim. Yok olmadı. Şimdi yine hala kendimi aç hissediyorum. Artık süt ısıtırım. Şey yaparım. Ben de bir bardak süt içerim. Süt tok tutuyor. Oğlum oğlum.
Yakalayamazsın.
Aytuğ yaptın mı?
Aa.
Ders programını yaptın mı?
Evet. Ayağım kaydı. Ayağım basa. Evet.
Oğlum şeye çarpmayın.
Hop.
Bak biraz önce ben düşürdüm telefonu. Siz de çarpmayın. Yavaş. Kimler geldi hayatımdan? Kimler geçti? Hiçbirisi. Bak burada da varmış şey. Yavaş.
Ya.
Keyfimiz ellere dert oldu. Olanlar yalanlar oldu.
Romeo. Yaklaşma. Su var mı?
Orada. Koydun mu defter şeyin diğer kitaplarını çantana? Ha?
Ne vardı ki?
Demin okuma yaptığımız kitaplar.
Bakayım.
Fasikülle hece kitabı kaldı ya dışarıda. Onu da çantana koy, kalemliğini falan kızım. Her şeyini koy çantana, dışarıda bir şey kalmasın.
Hadi aşkım, yarın okula gideceğim. İki gündür okula gitmiyor ya teyzeleri. Hastaydı. Ay oraya çarpma.
Aylin'den kaçırıyorum.
Hastaydı. Tamam. Haydi.
Ha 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 ha.
Bak çarpma ona. Hadi oğlum.
Romeo'ya vereceğim bunu.
Ne yapacaksın?
Romeo. Hani bunların düşmanı ya.
Ha.
Ya şunu getir.
Alper sen çerezini yiyor musun? Ha? Çerez götürdü salona. Sonra onu öyle bıraktı, yukarı çıktılar. İşte o kalan, yarım kalan ödevi yapmaya. Yavaş oğlum, yavaş.
Hop. Like atmayı unutmayın.
Yeter çocuklar.
Ama vermiyor baykuş kızımı.
Aytuğ lütfen artık yeter.
Bu kırmızı butona basmayı unutmayın.
Koşmayın artık. Tamam yeter. Bak ne diyorum?
Kırmızı.
Yok anam hiç dinlemiyor çocuklar. Bunlardaki enerji bitmiyor. Maşallah subhanallah. Kızım.
Hop.
Gel sütünü iç.
Ben süt içmeyeceğim.
İçeceğim dedin ya.
Hayır.
Gel iç hadi, gel koydum.
Hayır.
Neden?
Yaklaşma Romeo'ya atarım. Kaç.
Yakup'unkini koyalım.
Ben kayıyorum.
Yakup'un da suyunu hazırlayayım.
Bende çözümler bitmez bitmez. İçini çıkarttım sadece.
Kızım süt içmeyeceksin mi annem?
Lay lay lom.
Neyse ben terliğimi koyayım da.
İçmeyeceğim, içmeyeceğim.
İyi tamam. Dursun, belki birazdan içersin.
Beş, dört, beş.
Vallahi ben içeceğim.
Uyanıyor.
Ee, bazen böyle her gün içiyorum üst üste. Her gün yatmadan içiyorum. Ama şekerli seviyorum ben sütü çocukluğumdan beri. Sütü şekerli severim.
Aşağıya.
Ay.
Böyle gidecek. Buna, buna kafanı sallıyor. Buna beş saniye sonra düzeliyor böyle.
Hanımlar her yaşta süt içmeliymişiz. Biz kadınlar özellikle e, biliyorsunuz kırklı yaşlardan sonra kemik erimesi falan başlayabiliyor. Hani bir dönemden sonra biliyorsunuz. Bunun için sürekli e, süt, yoğurt, ayran, yani bu süt ürünlerini mutlaka çok çok tüketmeliyiz. Yani yo ayran, e, mesela ben bazen e, sütü her gün içerim. Her gün yatmadan bir bardak süt içerim. Yazın soğuk severim. Böyle soğuk soğuk buz gibi şeker atarım içine. Onu buz gibi içmeyi severim yatmadan önce. <coughs> Kışın da böyle hafif ılık bir şekilde yine şekerli seviyorum. Ee, hatta bazen böyle karnım acıkır gece. Ee, çok acıkmışsam uyuyamam, uyuyamam. Kalkarım, mutfağa inerim, bir süt ısıtır içer, öyle <laughs> ancak uyurum.
Hı?
<laughs> Hı hı.
Hı? Ne olmuş? Yani ne yapıyorsun yani?
Süt içiyorum. <laughs> Öyle bugünü de bitirdik. Bugünü de akşam ettik. Çocuklar yatma saati gelmiş. Enerji tavan çocuklarda. Bizim pilimiz bitiyor. Ben hani çocukları bir an önce yatırayım da yatağıma yatayım. Telefonu alayım elime. Birazcık bir şeylere bakayım falan filan. İzlediğim dizi var. Ona bir iki şöyle beş on dakika bakayım ona. Ondan sonra da kafamı vurayım yatayım istiyorum. Ama çocuklardaki şeyi görüyorsunuz. Hiç bunlar yatacak gibi duruyor mu? <laughs> Ne oldu? Yine ağzını mı vurdun?
Ay tamam.
Ay dur.
Ne oldu?
Bir şey olmadı. Dişi sallanıyor ailenin. <laughs> Bir şey olmadı aşkım. Neyse. Dur. Şimdi telefon düşer. <laughs> O ayna gibi oradan bakıyor. <laughs> Tamam. Kapanışı yapayım, onun e, icabına bakacağız. <laughs> Kız dur, telefon düştü. Vallahi bu videonun, bu video ne hale geldi bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.